Türkiye'de üniversite okumak isteyen yabancı öğrenciler için YÖS yani yabancı öğrenci sınavı beşinci ayın on sekizinde yapılacak. Şimdi beşinci ayın on sekizinde yapılacak bu sınava girmeniz için bu ay yani üçüncü ayın biri ile on sekizi arasında müracaat edilmesi lazım. Müracaat edildiği zaman ne olacak? Türkiye'den dahil olmak üzere dünyanın birçok yerindeki ülkelerden bu sınava katılabileceksiniz. Türkiye'de de katılabilirsiniz. Kıbrıs'ta, Almanya'da, Amerika'da, Azerbaycan'da, Bosna'da, İran'da, Cezayir'de, Fas'ta, Afganistan'da, Bangladeş gibi aşağıda şimdi linkin altında listeye yazacağız. Ülkelerde de bu sınava katılabilirsiniz. Bu sınava katıldığınız zaman Türkiye'deki devlet üniversitelerden puanınıza göre sıralama yapılacak ve oradaki üniversiteden tercih edebileceksiniz. Birinci yapmanız gereken bu sınava kayıt olmak. Şu anda on beş gün zamanımız kaldı. Hatta on dört gün zamanımız var. Bu sınava kaydolarak işlemler başlayacak. Tabii ki biz Türk Permit olarak yine yanınızdayız. Eğer kaydınızı yaptıramazsanız, dünyanın neresinde olursanız olun WhatsApp'tan bize bilgilerinizi atarsanız, şimdi bu WhatsApp numarasını da buraya yazıyorum. Bilgilerinizi atarsanız biz sizin adınıza ödemenizi yapıp bu sınava girmenize yardımcı olacağız. Bu sınava girdikten sonra aldığınız notlara göre İstanbul, Ankara, İzmir gibi devlet üniversiteleri dahil olmak üzere oradaki bölümleri tercih edebileceksiniz. Tabii ki yüksek puan alabilirsiniz. Tabii ki sınavdan sonra da biz size yardımcı olmaya devam edeceğiz. Aldığınız puana göre yerleştirmenize de yardımcı olacağız. Onun için şimdi altta yazdığımız numaralardan WhatsApp'tan bize ulaşırsanız biz size kayıtlar için neler gerekli, ne kadar ödeme yapılacak, bunlar için hangi yolu tercih edilecek hepsiyle ilgili yardımcı olacağız. Yabancı öğrenci sınavına katılabilmek için eğer siz yapamıyorsanız bize yazın alttaki numaradan, biz size yardımcı olalım.